Make the ground shake.
Bu sefer tutamayacağız. Sadece Yiğit vurdu.
Tek ben atabildim onda.
Tamam hadi Santra. Santra'da bir benim.
<laughs> Koşuyor ya. Sabahtan beri koşuyor. Oy, dünyanın en iyi şutu be. Dört adımda geleceksin, atacaksın.
Bok kadar.
Bok yoluna git.
Şunu atamayacaktım.
Abi kameraya bakar mısın?
Oho.
Bravo sana.
Oysa.
Yere vurdu. Bok çuvalı vurdu. Bok çuvalı.
Out atıyor muyuz?
Evet out atıyoruz.
Atıyoruz.
İki benim.
Bir benim.
Out'ta şu kaleye mi geçsin? Ya oğlum bir bu sefer de ben olayım ya.
İki sensin. On, sen penaltıda.
Hayır iki benim. İki ben dedim.
Tamam.
İki ben dedim. Bir ben dedim. İki ben dedim aga. İlk başta dedi direkt şimdi.
Akif biraz uzaklaş.
Şuradan vurayım ben. Yan tutsana.
Tamam duruyor zaten.
Ben yine geçeyim de şuraya.
Kameraman görünmez kameraman. Topa dokunmuyor.
Ok.
Ama dokunması gerekiyor.
Hayır. İşte.
Cihan.
Harikasın.
Evet. Cuk diye oturdu.
Ver bak.
Ayaksızlar Derneği'nden Yiğit vurdu ve gol.
Emir Ali çekiyorum. Gol.
Yolla.
Yolla kaderim yok.
Ahmet vurdu ve atamadı.
Bana ver, ver.
Fındık Yiğit vuruyor. Fındık. <laughs>
Fındığım be.
Fındık Yiğit. Harikasın.
Tamam.
Çekiyorsun değil mi? 1x al 1x.
Çekiyorum çekiyorum. Bir x de zaten.
Sonra Yiğit vuruyor.
Koşuyor vuruyor.
Ah be. Aldı reis.
Vur abi.
Oğlum Dali normalde iyi vururdu. Tamam tamam bırak. Kapat.